Hemen videomuza başlıyoruz. Herkese merhaba. Bundan sonra burada koyduğum videolar burada sadece on beş gün civarı kalacak. on beş günden sonra videoları aslında aynı gün ya da birkaç gün sonra YouTube'a koyuyorum ama bundan böyle I G T V'dekileri haftalık ya da on beş günde bir silebilirim ama hepsini eğer izlemek, görmek isterseniz YouTube'da Atilla Özyüksel ya da Goddanın Yasası olarak bulup bu videoları ve farklı videoları orada görebilirsiniz. Bu konu benim için çok özel bir konu. Ben her zaman böyle kitapta, Kur'an'da dikkatimi çeker. Böyle hatta beni vuran böyle iki üç şeyden biri. İyilik dururken insanlar kötülüğü, delaleti satın alıyorlar. Yani korkunç bir kelime şimdi iyilik ve kötülük o kadar karşıt ki ve şey diyor, iyilik ve kötülük dururken insanlar kötülüğü satın alır. Ya bu konu böyle nereden başlanacağı bile belli olmayan bir konu. Çünkü hakikaten insan, yani bu, bu konuda herkesin böyle bir derdi vardır ya, iyilikten maraz doğar gibi laflar da çıkmıştır. Ama peki e, bana bugün yorumlara soru sorduğumda sadece iki kişi neden kötülüğü tercih ettiği insanlarla ilgili yorum yaptı. Ama bununla ilgili eminim herkesin yorumu vardır. Bence bu program bununla ilgili kötülüğü anlamamız, niçin insanların kötülüğü tercih ettiklerinden dolayı, aslında kimse kötü değil, neden tercih ettiklerini bence çok daha iyi anlayacağız. Ben de bunu çalışırken, bunu bir haftadır çalışıyorum. Ee, gerek kitaptan, kutsal metinlerden ayetler çıkartıyorum. Ee, direkt bu insanı psikolojik olarak insanın bakış açısını ve kendi deneyimlerimi düşünerek, bugüne kadar yaşadıklarımı düşünerek bir özet çıkarttım. Bunları yazdım. Çünkü neden? Biliyor musunuz? Gerçek ve doğru ve iyi olmak biraz pahalı, biraz zor. Çünkü emek istiyor. Çünkü kalite istiyor. Çünkü nitelik istiyor. Çünkü çaba istiyor. Ve insanlar, ayette şöyle bir şey var. Diyor ki insan tembel olarak yaratılmıştır. Tembel meyilli. Aslında bunu düşününce o zaman hani şöyle sorgulamalar geliyor Allah'la ilgili. Allah neden o zaman olmaması gereken bir şeyi yarattı, tembelliği? Allah aslında her şeyi yarattı. Yani Allah'ın isminin içerisinde bunun için bütün sıfatlarını, esmalarını bilmek gerekiyor. Herkes ezbere şimdi sadece sayılarla matematiksel Allah'ın isimlerini söylemekle onunla bir şeyleri elde edeceğini düşünüyor ki bu da olabilir. Hani Allah'ın isimlerini tekrar ederek, çünkü Allah bütün evrenin, kainatın içerisinde bir bütün yarattığı için o ses tınısı bile mutlaka bir işe yarayacaktır. O yüzden zikirler İşe yarıyor. Ama onların söylenip reklam edildiği kadar o kadar muhteşem şekilde işe yaramıyor. Bir zikrin işe yaraması için yani bir kullanım konusu, araba kullanmayı kitaptan okuyarak öğrenemezsiniz. Arabaya binmeniz, o arabayı sürmeniz lazım öğrenmeniz için. Bu zikirler de Allah'ın da bu sıfatlarını insanın bilmesi gerekiyor. Bu yüzden şimdi e, bu çaba, çaba, çabalar nasıl bize mesela verilmiş? Çabalarımızı niye engellemişiz? Niye iyi olmak dururken niye kötülüğü satın alıyoruz? Aslında bu biraz da bizim beyinlerimiz kontrol edilip yıkanıyor. İnsan tembel olan şey aslında insanın kendi benliği değil. İnsanın beyni biraz tembeldir. O yüzden e, sorunlarla karşılaştığı zaman insan, e, dertlerle, sıkıntılarla karşılaştığı zaman, günümüzün hastalığı stresle de karşılaştığı zaman stresin ana nedenlerini sayacağım önce. Hastalık, ölüm, iş gelir kaybı ve eleştirilmek. İnsanlar bunu kabul edemiyor. Kabul edemediği için de bu stres altında beyin bundan kurtulmak istiyor. Kurtulmak için de beyin tembel olduğu için, bu fizik gibi kaslar gibi güçlü olmadığı için, bir sıvı olduğu için hemen kendisi oradan kaç. Tembel ol. İşte o eleştiriyi kabul etme, bunu yapman istediğini kabul etme diye beyin sizi zorlar. Buna da işte tembellik. Aslında bu tembellikle zorlanması için verilen bir şey. Aslında o tembelliğin üstesinden insan kendisi gelebilir. Ama bunu çabasına bağladık. Bir ayet diyor ya, insanın biz hayat yaptıklarını kendi çabasına bağladık. Çaba sarf etmezsek bunun üzerinden gelemiyoruz. E, o kadar ki bu fıkralara bile yer olmuş. Böyle fıkraları da not ettim. Daha önceden de bildiğim fıkralar. Temel demişler ki git demişler İstanbul'a. İstanbul'un taşı toprağı altın. O iyi demiş, gideyim. Gitmiş İstanbul'a, oto, otogarda iniyor. Bir kamyonda giderken işte para taşıma kamyonu giderken bir külçe altın tık düşüyor yere. Bu giderken ayağa çarpıyor, takılıyor. Aa diyor altın. Bir külçe altın kocaman. Yani milyon <laughs> lira değeri. Haçan diyor yeni geldim, kendimi yormayacağım. Altına böyle ayağıyla öteleyip iteleyip yürüyor. Yani önüne insanlar da böyle önünüze bir fırsat geliyor sizin. Ve o gelen fırsatı otomatikman tepiyor. Tembellik niye? Yoldan gelmişti, on saat otobüsten gelmişti, o an yorgun hissediyor ya kendini. O yüzden onu öteleyip ittiriyor. Yine bir fıkrayla bu daha iyi anlaşılsın diye böyle örnekleri fıkralarla da vermek istiyorum artık, böyle biraz keyiflenelim. Ee, yine temelle ilgili, sakın Karadenizler buradan alınmasın. Ee, ben de Karadeniz kökenliyim ama baba Trabzon, anne Sakaryalı. Hep onlara atfedilmiş bu şi- şi- fıkralar. O yüzden öyle bazı konuşuyoruz. Temelde işte çalışmıyor, köyde tembel. Herkesin kocası işte şehre gidip çalışıyor, o çalışmıyor. Çalışmayınca karısı diyor ki Fadime ne olur diyor bak git çalış falan. Yok diyor ben gitmem diyor, elimizdekiler bize yeter. Bari diyor dur diyor çatı arasında saklan. Çatı arasında saklan. Ben derim ki diyor işte soran olursa gitti İstanbul'a çalıştı derim diyor.
E, iki ay sonra gelecek derim diyor. Sen de böylece iki ay sonra gelirsin. En azından ben herkese karşı, el aleme, konu komşuya, arkadaşlarıma karşı kocam çalışmaya gittim derim diyor. Ben sana akşam çatı arasında yemek getiririm. Tamam diyor. Temel çıkıyor çatıya. Fadime ona yemek götürüyor. İdris de Fadime'ye göz koymuş. on beş gün sonra gece yarısı kapıyı çalıyor. Fadime açıyor, buyur diyor. Ya diyor işte, işte Temel'den sana haber getirdim, ne oldu falan deyip adam hemen taciz ediyor. Fadime'ye tecavüz ediyor. Çatı arasından da Temel gör- görüyor. Ula dursun diyor. İki ay sonra İstanbul'dan geleceğim, ananı belleyeceğim. Halbuki yapması gereken şey o an aşağıya inebilir. Sanki sözüne sadık da veya aslında sözüne sadık değil. Burada öyle güzel bir ironi var ki. Bu ironide şey var. Kendi yalanı ortaya çıkmaması için, eşinin başına gelen şey için bir müdahalede bulunmuyor. Niye? Çünkü yalanı ortaya çıkacak. Bu yüzden benim çocuklar çizgi film izliyor. Bugün tekrar fark ettim. Bir çizgi filmde bende kalırken. Dedi ki baba dedi Mabel diye bir karakter var bir çizgi filmde. Mabel dedi her gün her bölümde dedi ki bazen on bölüm birden var, kıyafetini değiştiriyor dedi. Aslında bizim bilinçaltımıza her gün hepimize eskiden var ya bizim ebeveynlerimiz, onların anneleri, dedelerimiz çok az kıyafet giyerdi ve bununla mutlulardı. Hani mutluluğun resmi diyorlar ya, böyle bir tane e, internette dolaşan bir resim var işte, tavan delik, yağmur yağıyor, elinde şemsiye, her yer ama sarılmış çoluk çocuk birbirine ve mutlular. Eskiden gerçekten ebeveynlerimiz sobanın üzerinde, o kuzine sobasının üzerinde kestanede pişerdi, su orada kaynardı, doğalgaz faturası yoktu. Yani elektrik su faturası böyle gelmezdi. Hatta oraya su taşınırdı. Ama insanlar mutluydu. Ama şimdi mutsuzluğu sana teknolojinin gelişmesiyle, kapitalizmin gelişmesiyle bir sürü yerden bir sürü şey bombarladılar. Sen ihtiyacın olmayan şeye bile ihtiyacın var zannedip almak istiyorsun. Ve ulaşamayınca mutsuz oluyorsun. Bunların hepsini genel olarak anlatacağım. Sonra hepsini neden mutsuzluğumuzun nedenini, temeli daha iyi anlaşılmış olacak bu örneklerle. Sonra o çizgi filmde mesela o kadar bariz bir örnek var. Mabel her zaman her bölümde birine aşık oluyor ve aşık olduğu hep kötü biri çıkıyor. Hep kötü biri çıkıyor. Otomatikman bilinçaltına ne geçiyor biliyor musunuz? Sen ileride birini seversen, biriyle olursan o kötü çıkacak. Yeni birini daha dene. Başka biri de o da kötü. Ama siz otomatikman ön yargılık size yüklendiği için o gelenin de kötü olacağını düşünüyorsunuz. Ve kötü olacağını düşe düşe başlıyorsunuz. Düşüne düşüne başlıyorsunuz. Ve kötülüğü kendinize çekmeye devam ediyorsunuz. Yani onu bir bıçak gibi kesip de hayır kötü olmayacak, bundan sonra iyi olacak, bundan sonra her şey güzel olacak demek yerine kötülüğü siz aslında kendiniz tercih ediyorsunuz. Buna dolaylı olarak size dışarıdan da verilmiş. Siz de içeriden bunu kendinize almış, benimsemişsiniz. Şimdi o yüzden böyle internette, Instagram'da her yerde böyle pozitif, işte mucizeler seni bulacak, iyilikler seni gelecek. İnsan yine aslında bulmayınca bu sefer insanlara çıldırıyor. Evet. Şimdi otomatikman bin kişiyi böyle güdülersen, dersen ki pozitif ol, mucize seni bulacak, her şey seni bulacak dersen o bin kişi de yirmi kişiyi falan bulacak bu. otuz kişiyi bulsun, hadi elli kişiyi bulsun. Onları dayanaraktan, aa bak bunlar mutlu olmuş, ben niye mutlu olamadım? Aslında acaba onlar da mutlu mu olmuş, mutlu olmuş mu gibi davranıyor. Bilinçaltlarımıza böyle, bu, bu mesela ben de bu program için söyleyeyim. Burada programlar yapıyorum. İnsanlara çünkü kendi bildiğim bilgileri paylaşmak istiyorum. Bu paylaştığım bilgileri, mesela rahatsız, şöyle bir rahatsızlığım var. Buradan yorumlar açıkken insanlar giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Ya o kadar rahatsız edici bir şey. Bın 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 biri giriyor, biri çıkıyor, biri giriyor, biri çıkıyor. Alışmışlar böyle Reels videolar izlemeye, TikTok izlemeye. İnanın ben geçmişim dansçı. Ben belki minik dans dersleri de buraya koymayı düşünüyorum. Belki koyabilirim. Ama her şey onun üzerine kurulmuş. Kısacık şeyler üzerine kurulmuş. Böyle güldün, ha ha, bitti. Ne anladın? Hiçbir şey. Bir, ben tanıdık bir genç çocuğa sormuştum. Bir şey izliyor. Bir film vardı. Adını söylemeyeceğim şimdi. Ya dedim bu diziden ne anlıyorsun dedim ya. Hiçbir konusu yok. Aa diyor. Güzel olan diyor bu ya. Hiçbir konusu yok diyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Ya düşünebiliyor musunuz? İnsan anlam yüklemediği, hiçbir şey anlamadığı şeyden izlemekten zevk alıyor. O yüzden hayat böyle yavaş yavaş anlamsızlaşmış. Halbuki başımıza gelen kötülükler veya kötü şeylere eğer pozitif bakarsak, yani şöyle pozitif derken böyle e, sevgi kelebekleri, böyle sevgi pıtırcıkları gibi bakmak değil. Şimdi mesela bir şeftali, bir çilek düşünün, bir yaz sebzesi, yaz meyvesi düşünün veya domates düşünün. Domatesi görünce ah yanıyorum, yakma beni güneş, keşke bana gölge olsaydı der mi güneş? Hayır. Güneş yak beni der, yak beni. Çünkü güneşi gördükçe domates, çilek, şeftali, elma tatlılaşır. O içindeki Allah'ın onun içerisine vermiş olduğu glikoz şeker tatlanmaya başlar. Doğal şeker ve tatlanır. O yüzden aksi gibi görünen sıcak ona artı pozitif bir şey verir. Bu yüzden insan eğer acılarına böyle bakarsa, acılarının onu geliştirdiğine bakarsa, hatta bununla ilgili bir şey yazmıştım buraya. Bakayım onu bulursam oradan. Heh. Mesela e, Acıların ardından hep ödül var. Mesela oyun oynamayı niye seviyoruz internette sanal oyunlar? Çünkü oyunu oynuyorsun, yanıyorsun, bir daha başa dönüyorsun. Oynadıkça mesela koşu oyunu oyna diyelim. Bir zorluk çıkıyor. Hendek atlıyorsun, eğiliyorsun, kalkıyorsun falan, vuruluyorsun, bir daha başa dönüyorsun. Bir daha başa dönüyorsun, bir daha oynuyorsun. Oynadıkça zorlaşıyor ama başarmak istiyorsun. Başarmak için o oyunun finalini geçiyorsun, tak hop level iki oluyorsun. Orada da zorlanıyorsun, zorlanıyorsun ama vuruluyorsun, ölüyorsun. İkinci levele geçiyorsun. Her leveli geçtikçe de puan alıyorsun ve ting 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 o puanların fazlalaştıkça sen mutlu oluyorsun. O oyun sana puan verdiği için. Burada da yine şöyle bir ayet nazil oluyor. İnsan peşini sever. Bir sanal oyunda bile sana işte vuruluyor, orada gerçek olduğunu düşün, vuruluyorsun. Normalde vurulsan, hayatta öyle bir acı çeksen, düşsen, dizin yarılsa hayata küsersin. Ama oyunda, sanal oyunda küsmüyorsun çünkü oraya puan yükleniyor. Ve o puanlar seni motive ediyor. Bu da aslında güvenle, gerçek hayatta güvenle alakalı. Yani inandığınız doğrulara, o acının sonundan size ödül geleceğine inanmadığı için insan acıları ve kötülükleri kötü olarak adlediyor. Halbuki kötü şeyler, başımıza gelen şeyler hem kendi yaptıklarımız yüzünden, eğer kendi yaptıklarımız yüzünden değilse başkasının yaptıklarından dolayı başımıza kötü bir şey geliyorsa o kötü şey de bizim gelişmemiz için aslında bize verilen bir ders. O yanma, o acı çekme bizde bir şeyleri değiştiriyor, bir şeyleri geliştiriyor eğer öyle görürsek. Eğer tukaka diye düşünürsek o kötüler, o yanlışlar bizi aşağı çeker. Aşağı çekmemesi için tıpkı sanal bir oyunda oynadığımız için bunu, bunu bizim hayatımızın levelleri görmemiz gerekiyor. Kötülükleri, kötü olayları, başımıza gelen kötü şeyleri oyunun içerisinde nasıl cep telefonunda oynadığınız oyunda level atlıyorsanız başınıza gelen bu kötü olaylar başkasından kaynaklı ya da sizden kaynaklı sizi aslında bir level daha atlatacak, bir sınıf daha atlatacak, biraz daha insanı kamil olmak için size bir level atlatacak bir şey. Şimdi herkes böyle bir şikayet ediyor ya. Hep ben iyi oldum, işte kazıklandım, sevdim, sevilmedim, değer verdim. Ondan sonra vazgeçip yeni baştan gene aynı şeyleri yaşıyor. Gene aynı sınavlar. İşte ben yaptım, o yapmadı. Hep şikayet ediyoruz. Peki ya karşılık görmediğimiz sevgimize ya da yaptığımız iyiliklere, güzelliklere karşılık bulamadıklarımız da acaba bir zamanlar vermiş, iyilik yapmış, sevmiş ve her şeye rağmen başına kötülük gelmiş birileri ise, tanıdığım eski bir e, eğitimci var. Ben ondan ders aldım. E, O da mesela bunu şöyle örnek verirdi. Derdi ki anneniz, babalarımız, eski ebeveynleriniz biraz kötü olabilir, bize kötü davranmış olabilir. İşte o tabii bu elli neslinden anlatıyor. bin dokuz yüz elli altmış adına hocalar, öğretmenler kötüydü falan, hep kızıp bağırırdı. Biz diyor, onlar da diyor başka kurbanların kurbanları. Biz şimdi yani Cumhuriyet'in kurulmasıyla Osmanlı'nın yıkılması arasında bizden önceki iki nesil biraz kötü günler yaşadı. Savaş günleri yaşadı. Ve demek ki çocuklarına aynı sevgi şefkati veremedi. Ve onlar onu veremediği için, benim babam şey derdi, ben babamın yanında saçımı bile tarayamadım, sen ne kadar saygısızsın. Çünkü o orada yaşadığı için o başkasının, ben mesela böyle bir şey benim çocuğum yanında yatsın, uzansın, sadece istediğini yapabilir. Ama onlar da o hoca şey derdi, onlar da başka kurbanların kurbanları. Ama kendisi de hala ortak bir paydada bir şeyimiz olduğunda kendi menfaatini düşündüğü için kendi aynı yolla mesela uzaklaştı, ayrıştık. Menfaatler çatışınca ayrıştı benden. Ve dedim ben biraz netimdir böyle höt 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 söylerim. Ya sen böyle böyle diyordun. İyilik, güzellik, hoşluk falan. Ne oldu dedim böyle. Hıkmık etti. Sen bunları demiştin. Ben bu dediklerini ona hatırlattığımda kendisi şok geçirdi. Belki bir gün onunla bile program yaparız ya da yapmayız. Ben yapacağını zannetmiyorum. Çünkü o hep bana hep bana diyen biri. Dediğim gibi ama biz bize kötü davrananlar, bize kötülük yapanları düşündüğümüzde aslında acaba onlar da mı pes etmiş bir gün? Bir gün pes ettiğim için acaba size verecek sevgisi yok. Bundan vazgeçmişler onlar. Bir gün siz de mi vazgeçeceksiniz? Mesela buna ayetler motomot ne diyor? Diyor ki öyle güzel ki burada hani her şey bu her sorumuzun cevabı var aslında. İyilikle kötülük bir olmaz. O halde sen kötülüğü en güzel tarzda uzaklaştırmaya bak. Bir de bakarsın ki seninle kendisi arasında düşmanlık olan kişi candan sıcak bir dost oluvermiş. Yani diyor ki bu ayet emek harca. İyilikle kötülük bir olmaz. O halde sen kötülüğü en güzel tarzda sav- savuver. Ama savmak yerine biz vazgeçmeyi deniyoruz. İşte bizim de şu an karşılaştığımız kötü dediğimiz kişiler belki de savaşmaktan vazgeçmiş kişiler. Siz de vazgeçince o kötülük iyiye dönüşemeyecek. O yüzden emek harcamak gerekiyor. Yine başka bir yerde diyor ki insan bazen şerri, kötülüğü tıpkı hayrı ve iyiliği istercesine ister. Pek acelecidir bu insan. Yani olayın içinde bakın bir sebze meyve yetiştirmesi, ben yazın çok örnek verdim, postlarda attım. Bir çilek yetiştirmeyi, bir elma, bir portakal, bir mandalina, bir fasulyenin yetişmesini bir insanın görmesi lazım. O kadar emek isteyen bir şey ki. Biz istiyoruz ki şimdi böyle sevdik, birine göz göze geldik ki filmlerde öyle anlatıyor. Göz göze geliyorlar, birbirlerine aşık oluyorlar. Her şey süt liman, ne fatura ödeme derdi, ne aile sorunları, hiçbir sorun yok. Herkes güzelce mutlu bir aşk yaşıyor. Öyle bir şey yok. Her şey hepsi filmlerde. Gerçek hayatta böyle bir şey yok. Bazı filmlerde yazıyor ya bunun gerçek hayatta alakası yoktur diye.
O yüzden insan hep aceleci. Anında istiyor. O yüzden sanal oyunlara bayılıyor. Pıt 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 puan geliyor. Ama gerçek hayatta bu puanları alıp almadığını bilmiyorsun. O yüzden diyor ki mesela bakın, müjdeler olsun ki o gayba inananlara, yani görünmeyen ve bilinmeyene inananlara. Bu da işte kendinize ve yaptığınız iyiliklerin bir karşılık bulacağını tam güvenmektir. Bu da iman noktası oluyor. Eğer bu şekilde inanmazsan aslında Allah'a güvenip gerçekten inanmıyorsundur. İnansan, güvensen başına gelen kötü şeylerin bile sonuçlarına katlanıp da eğer doğru pozitife onu çevirmeyi başardığında bunun ödülünü alacaksın. Yani senin başına gelen her şey mutlaka cezasını alacak. Bunun farkında olursan kötüleri ders olarak görmeli insan. Yine başka bir soru diyor ki, vah onlara ki ahirete inanmalarına rağmen bile bile dünya hayatını tercih ederler. Az önce söylediğim gibi insanın peşini tercih etmesi. Yani direkt alacağı şeyi teslim almak istiyor. Hemen verdim, hemen karşılığını almalıyım. Yine başka bir yerde diyor ki, başınıza gelen her musibet işlediğiniz ihmal ve kusurlarınız ve zaaflarınız sebebiyledir. Hatta Allah birçoğunu da affeder. Evet, yani başımıza gelen birçok hatalı şeylerin davranışı hem bizim geçmişten, mesela hayatımıza biri giriyor, geçmişteki deneyimlerden kötü deneyimlerin olduğu için ona da ön yargılı davranıyorsun. Ona ön yargılı davrandığında yaşayacağın güzellikleri yaşayamıyorsun. Çünkü daha önceki deneyimlerin, daha önceki beynin, o tembel dediğimiz programın başında tembel dediğimiz beyniniz size bunun da aynı şeyleri yapacağını söylüyor. Ve otomatikman ön yargılı davranıp doğru başlayacak bir şey baştan yanlış başlıyor. O yüzden hani bir şey var. Teslimiyeti tam olmayan istifadesi tam olmaz. O yüzden tam teslim. Her seferinde her doğan yeni gün, bakın güneş her doğduğunda yeni bir gün başlıyor. Dünle alakası yok yarının. Yepyeni başlasın hayata. Her tanıdığın insan yeni bir insan. Onun geçmişte Ahmet'le, Mehmet'le, Ayşe'yle, Fatma'yla yaşadığı ilişki veya sorunları seninle yaşayacak diye seninle güvensiz işlere bir söz, söz konusu değil. Sen her şeye tertemiz bir gözle bakman gerekiyor. Yine başka bir yerde diyor ki Allah'ın buyruklarını umursamayan şu insanların kendi tercihleriyle yaptıkları işler yüzünden karada ve denizde bütün dünyada bozukluk çıktı. Nizam, düzen bozuldu. Doğru isabetli yol ve tutuma dönme fırsatı vermek için Allah yaptıklarının bazılarının kötü neticelerini onlara tattırır. Muhteşem bir ayet. Bakın rahmete bakın. Allah diyor ki sizin yaptığınız kötü işlerden dolayı düzen bozuldu, nizam bozuldu ama bunun neticelerini tattırıyorum ki size diyor. Bunun sonuçlarını ve hatalarını fark edip kendinizi bu az önce söylediğim gibi level atlayın. Eğer level atlarsanız Başınıza gelen bu kötülüklerin çoğu da zaten sizin kendi yaptıklarınız yüzünden. Bu kendi yaptıklarınızdan eğer ders alırsanız bu sizi daha çok geliştirecek. Dünya daha güzel ve daha yaşanır bir yer olacak. Ben kendim yani yakın çevreden gördüğüm şey, insanlar ya o kadar garip, o kadar tuhaflaştık yani vaz mı geçelim? Ve örneğin bir insanın beraber ikili ilişkide birinin şunu yaptığını düşünün. Birinin hayallerini gerçekleştiriyorsunuz. Yani kendi için hayal edemiyor. Ona sevginizi öyle bir seviyorsunuz ki onun hayallerini gerçekleştiriyorsunuz. Ona kendi ebeveynlerinden daha fazla iyilik, bazıları ya o annesinin babasının yapmadığını ben yaptım. Aynen öyle yapıyorsunuz. Kendinde olmayanı ona veriyorsunuz. Ona öncelik tanıyorsunuz. Yediği balıktaki kılçığı ayırıyorsunuz. Önüne veriyorsunuz. Her şeyi önüne seriyorsunuz. Hep onun hayrına, hep onun gelişmesi için harcıyorsunuz ve terk ediliyorsunuz. İşte bunu çoğu insan kaldıramadığı için ne yapıyor? Ee, bu kadar yapmasa da daha azını yaptığı için bile kadın cinayeti de işleniyor. İnanın erkek cinayeti de işleniyor. O onu e, başkasını gönderiyor biliyorsunuz, öldürtüyor, sevgilisini öldürtüyor. Böyle ortam yaşanmaz bir hal alıyor. Ya ama bunun hepsinin neticesi bizde. Mesela neden? Gelen sorular, gelen cevaplar iki kişi dedi ki biri insan neden kötü olmayı, insan e, insanın içinde vardır. Evet, insanın içinde var ama insanın gelişmesi için var. İnsanın içinde iyi de var. Bir Necip Fazıl'ın bir şiiri var. Ben bayılırım ona. Şey der. Düşmanım, düşmanım, ifademsin, hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, sen de bana lazımsın. Gelişmen için düşmana ihtiyacın var. Ama bu düşman illa e, çok kötü olması gerekmiyor. Senin bu olaya böyle bakman gerekiyor. Einstein da şey der. Aslında karanlık diye bir şey yoktur. Karanlık aydınlığın olmamasıdır. Soğuk diye bir şey yoktur. Soğuk güneşin kendini göstermemesidir. Isının olmamasıdır. Şu günümüzde de popüler susuzluk diyoruz ya, aslında susuzluk diye bir şey söz konusu değil. Suyu hoyratça harcadığın için ben Mart ayında buradan posta paylaştım. Mart'ta suyun ki barajlarımız yüzde altmış yedi, yüzde yetmişlerdeydi. Dedim ki su israfına dikkat çekmek istedim. Post paylaştım. Ama millet TikTok izlemekten, başka şeyler izlemekten doğruyu ve iyiyi izle, izlemeye fırsat bulamıyorlar. Aslında istemiyorlar. Aslında kimse iyi olmak istemiyor. Kimse zamanını anlık geçirmek istiyor. Herkes aslında hayatla mastürbasyon yapıyor. Yani geçici olarak mutlu oluyor ama gerçek bir aşk, gerçek bir sevgi, gerçek bir dünya düzeni istemiyor. Çünkü zor geliyor bu emeği sarf etmek. Ben kendimden bir örnek vereyim. Ben işte duş alırken açtığımda suyu soğuk su gelir. Orada iki kova vardır. Önce o soğuk su o kovalara dolar ve bunu ben yıllardır yapıyorum.
Ee, sonra sıcak ısındı mı kendime dökerim. O soğuk suları da tuvalette sifon suyu olarak kullanırsın, balkonu yıkamak olarak kullanırsın, çiçeklere su dökmek için kullanıyorsun, kullanıyorsun. Veya yine örnek vereyim. Sebzeleri yıkıyorsun mutfakta. Sebzeleri suya batır, bandır. O sebzeleri yıkadığında böyle sirkeli suyu orada büyük bir kovada yap. O suyu da yine çiçekleri sula ya da balkon yıka. Ve bunun gibi daha çok örnek verebilirim. Ve bunu kimse yapmıyor. Ve yapmayıp şimdi herkes paylaşıyor. İşte sular gitti, sular israf oldu. Gider. Çünkü sen yapmadın. Sen üzerine düşen görevi yapmadın. Sen ilişkinde, sevginde, arkadaşlığında, dostluğunda, karılığında, kocalığında, öğrenciliğinde, öğretmenliğinde sayın gitsin. Sen gerekeni maalesef yapmadın. Niye yapmadın? Çünkü yetiştirilme tarzına göre farklı bir tarz kendine geliştirdin, gözlemledin ve en çok işine geleni tembel olarak, tembelliğe alıştırdın kendini. Sen yaptın bunu, gözlemledin. En kolay ve en kolay ne? O. Mesela şimdi herkes YouTuber olacak ya, komik videoların iğrençliğini çekiyorlar artık. Ama izleniyordu. O da öbürü de onu yapıyor. Ve o yapanlar bundan para kazanıyor. Çünkü YouTuber'lar ve e, saçmalığın müşterisi oluyor herkes. Halbuki onun işi bu. Ben o adamı kızmıyorum. Niye biliyor musun? O adam zeki ve akıllı. Defalarca video üretiyor, bir şeyler yapıyor. Onu izleyenlerde sorun var. Çünkü kendileri bir YouTuber olma ihtimali milyonda birken bir öğretmen, bir doktor, başka bir meslek sahibi olması daha iyi ihtimal. Ama insan bunun yerine yine kötü ihtimali seçiyor. Maalesef. Biri daha dedi ki kötülük insan için her zaman kolay yoldur. Az önce söylediğim sorunun içerisinde bu cevap oldu. Evet, kolay yoldur. İnsan o yüzden az önce anlattığım gibi tembel olduğu için kolay yolu seçiyor. Peki ne yapalım biz o zaman? Şey mi yapalım? İyilik ve güzellik dururken kötülüğü satın daire satıyoruz ya. Ne yapalım? Biz de vazgeçelim, şeytan mı olalım? Kötü mü olalım? Birileri birbirlerinin kurban olanların yüzünden iyi olmaktan vaz mı geçelim? Sevmekten vaz mı geçelim? Dürüst olmaktan vaz mı geçelim? Emrolunduğumuz gibi dosdoğru, düpdürüst, iyi biri olmaktan başka kötüler yüzünden vaz mı geçelim? Biz de mi o zaman şeytan tarafını seçip kötü tarafı, karanlık tarafı, Star Wars Yıldızlar Savaşı diyor ya, karanlık kız, karanlık tarafa mı geçelim? Aydınlık taraf varken, inanmak varken, meleklerden daha üstün iyi varlıklar olmak varken, çalışmayı, kaliteli olmayı, düzgün olmayı, sevmeyi, iyi olmayı seçmek yerine biz de mi tembellik yapıp kötü olmayı, kötülerden dert yanıp kötü olmayı mı seçelim? Kötülük ordusuna mı katılalım? O yüzden iyilik dururken kötülüğü satın almak yerine iyiliği satın almak, iyi kalmaya çalışmak. Her şeye rağmen iyi kalmaya çalışmamız lazım. Başka bir konuda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.